Küfün insan sağlığı üzerindeki etkisini hiç merak ettiniz mi? Bu genellikle fark edilmeyen bir konudur. Bugün çok geç olmadan bu kritik konuyu araştırıyoruz. Çeşitli sağlık etkilerine ışık tutmak için beraberiz. Nemli koşullarda gelişen mikroskobik mantarlar duvarlarınızdaki çirkin lekelerden daha fazlasıdır. Çevre Koruma Ajansı veya EPA, küflerin alerjen üretebileceğinin altını çizer. Alerjik reaksiyonları tetikleyen küfler hassas bireylerde yaygın semptomlar oluşturur. Küflü maddeler küf alerjisi olanlarda astım ataklarına, hatta alerjisi olmayan kişiler için bile tahriş edici olabilir. Burun, boğaz ve akciğerler küften etkilenir. Alerjik bireylerde ciddi rahatsızlıklara neden olur. Sağlık profesyonellerinden tavsiyeler şöyledir. Elinizden geldiğince küflerle temastan kaçının. Küf her yerde oluşabilir. Yiyecekler veya katı yüzeyler, mantar sporlarının aktive olabileceği özellikle nemli ve ılık yerlerde daha hızlı küf oluşur. Soğuk ortamlar veya aşırı sıcak ortamlar küf oluşumunu baskılar. Düzenli temizlik ve uygun havalandırma ile bu riskten mümkün olduğunca uzaklaşmış oluruz. Bazı insanlar duvarlarda veya muhtelif alanlarda oluşan küf için sadece görsel olarak rahatsızlık duyar ve umursamaz. Fakat işin sağlık boyutu çoğu zaman atlanır. Halbuki sağlık problemleri oluştuktan sonra geri dönüşü ya da tedavisi her zaman kolay olmayabilir. Sadece solunum sistemi açısından değil, aynı zamanda bağırsaklar için de hastalık riski mevcuttur. Bekletilen yiyecek ve içecekler, saklama koşullarına uygun olarak saklanmayan veya koruyucu içermeyen gıdalarda hızlıca küf oluşabilir ve tüketildiğinde zehirlenmeler görülebilir. Küfün potansiyel sağlık etkilerinin farkında olmak, maruz kalmayı en aza indirmek için gayret etmek, önleme yolunda ilk adımdır. Sonraki adımlar şunlardır: Uygun yaşam koşullarını korumak ve gerektiğinde profesyonel yardım istemektir. Küfün estetik bir sorundan daha fazlası olduğunu unutmayın. Benzer içerikler için takip etmeyi unutmayın. Herkese güzel bir hafta.